Elimde böyle kalmış bir kat kat tat var. Kat kat tat nedir? Domates, patlıcan, ekmek, fesleğen böyle işte yapıyorsun. Ondan sonra üzerine yani içine jelatin melatin de koyuyorsun. Üzerine ağırlık koyuyorsun. Bir gece duruyor. Ondan sonra da ertesi gün dilimleyip servis ediyorsun. Ters çevirip veyahut bütün olarak da çıkarabilirsin. Her neyse, bunların hepsi aslında geçen sene çektiğim videolarda var. Gidip istiyorsanız bakabilirsiniz. Domates, patlıcan, kat kat tat diye de aptal bir ismi var. Neyse, elinizde kaldı. Ne yapacaksınız? Tabii yemeğe devam edebilirsiniz. Çünkü 3-5 gün çok rahat duruyor ama diyelim ki bundan başka bir şey çıkarmak isterseniz ne olabilir? Şöyle basit bir şey düşündüm. Bunu makineye atacağım, bızlayacağım. Ondan sonra bunu böyle etlerin içine saracağım ve çok güzel, şahane bir et sarma olacak. Fırına atacağım, pişecek. Hani kendiniz de yiyebilirsiniz ama misafire bile çıkarabilirsiniz. Şimdi işe koyulalım. Şimdi bunun içinde patlıcan, domates, fesleğen ve ekmek var aslında. Mesela yılbaşı hindisi falan doldurulduğunda böyle ekmekli bir iç vardır. Onu öyle yaparsın. Veyahut biz kantinde yapardık. Tavuk ve ekmek salatası diye bir şey yapardık. Dolayısıyla içindeki ekmek ona bir kalınlık ve bir kıvam verecek. O da isteyeceğimiz bir şey. Dolayısıyla bundan korkmanın gereği yok. Aa, ekmekle nasıl olur demeyin. Hatta bununla yetinmeyeceğim. Üstüne daha ekmek kırıntısı da koyacağım. Siz bunu eğer normalde ne yapacağınızı düşünürseniz tabii o zaman bu biraz uzun bir eylem. İşte patlıcanları hazırlayacaksınız. Kızartacaksınız veyahut ızgara yapacaksınız. Ondan sonra bir domates sos hazırlayacaksınız. Ondan sonra ekmekleri kırıntı yapacaksınız. Domates ayrıyeten dilimleyeceksiniz falan filan, böyle bir şey. Buna lezzeti de biraz tazelemek açısından biraz fesleğen, biraz maydanoz atacağım. Bir parça zeytinyağı. Evet. Kendisine yeten bir tuzu var ama biraz daha ekliyorum. Bolca bir karabiber. Hep bir yemeği bir yemeğe dönüştürürken lezzet tazeleyici şeyler katıyorum içine. Lezzet tazelemek demek o bir evvelki lezzetsiz anlamına gelmez. Tam tersine çok lezzetli oldukları için de ziyan etmek istemiyorum. Sarımsak da içine şöyle birkaç diş atarsam eğer gerisini sanırım bızlamaktan başka yapacağım bir şey yok. Bir parça da su ekliyorum. Bu harcı yumuşatmak için. Yağ tabii ekleyebilirim. Üstüne koyacağım kremadan da tabii koyabilirim ama kremayı çok abartmak istemiyorum. Bu hazır.
Şimdi bunları böyle hazırladım. Hepsini bir seferde saracağım. Şunun darasını alayım. Çünkü sonra fırına atarken bunun kaç gram geldiğine ihtiyacım olacak. Et olarak bu 500 gram. Onu biliyorum. Onun dışında bir şey yok. Bunların hepsine bir parça tuz önce. Et için. İçinin tuzu var. Biraz karabiber. Sarımsak. Etin içine böyle sürtüyorum. Harcı alıyorum. Şöyle içine koyuyorum. Bu tamam. Bunu kullanacağım daha. Şimdilik kenara alıyorum. Fesleğen yaprakları. Bunu buradan sarıyorum. Normal. Herhangi bir sarmayı yapacağınız gibi. Yanlarından taştı taşmadı yanlarını, evet tabii bir dolma sardığınız gibi şu hale elbette getirebilirsiniz ama şart mı? Hayır değil. Bunu böyle sarıyorum. Şimdi bunları alacak bir fırın kabına ihtiyacım var ama dediğim gibi bir darayı aldım ve bunları tekrar tartıyorum. Ham olarak 500 olduğunu biliyorum. Şimdi içindekiyle beraber 830'a gelmiş vaziyette. Tamam, bunu kenara alayım. Şimdi bunun içine bir parça zeytinyağı koyuyorum. Deminki sarımsağımın devamını alıyorum. Ucunu tekrar bir kesiyorum. Kabımı da böyle bir hem yağı yaymış oluyorum hem de kabı da sarımsakladım. Bu harca biraz krema koyuyorum ve bir karıştırıyorum. Bunu buna bir yatak yapacağım. Dediğim gibi düzgün sarıldığı için ve şuraya da sıkışık sıkışık koyabileceğim için hiçbir şekilde kürdana gerek kalmadı. Ete tuz koydum. Harçta tuz var ama yemeğin de kendisinin biraz tuza ihtiyacı var. O da bu. Biraz zeytinyağı. Kremanın devamı. Görüldüğü üzere bu bayağı böyle sunumlu ve şeyli bir yemek oluyor. Çok rahat misafire çıkarabileceğiniz cinste bir. Şöyle. Bunun üzerine şu kağıtlardan birini ıslatıp kullanacağım. Üzerine kapayacağım. Bir de folyo koyacağım. Ondan sonra fırına atacağım. Fırını ısıtmadım. Bunu böyle atıyorum. Şimdi bu pişecek. Sonra piştiğinde üstünü açacağım. Ekmek kırıntısı ve maydanozdan şimdi bir şey hazırlıyorum. Ondan sonra onu onun üzerine serpip son bir 5-6 dakika daha ızgaraya koyacağım. Onlar da kıtırdayacak. Böyle şahane bir şey olacak. Bunu da hazırlayıp koyayım kenara. Üstüne ekmek. Görüyor musunuz? Şahane. Sıcaktır, dikkat edin. Pişti bu. Gayet güzel. Oh.
Sıcak. Şu vaziyette bunda limon kabuğu, sarımsak, karabiber ve maydanoz var ekmekle beraber. Aslında bir gremolata hazırladım ben. Bu o. Üstüne de koyuyorum. Şimdi bunu tekrar fırına atacağım. Üstleri kızarınca tamam olacak. Üstü kızardı mı? Tamamız. Tamamen farklı bir yemekten domates, patlıcan, kat kat tat gibi bir şeyden bir harç hazırlayıp böyle şahane bir bonfile sarma ya da kontrfile sarma, et sarma diyelim biz buna. Hangi malzemeyi kullanırsanız her şekilde olur. İstiyorsanız tavukla, beyaz etle de yapabilirsiniz. Hindiyle yapabilirsiniz. Tek yapacağınız ne olursa olsun inceltmek. Eğer tavukla veyahut hindiyle yapacaksanız lütfen göğüs etiyle yapmayın. But kalça etinden açtırın kasabınıza ve onu dövün. Lezzeti olsun. Çünkü göğüs eti böyle piştiği zaman kuruyup gidiyor. Bu kadar sosa rağmen hiçbir şey olmuyor. Şöyle sosundan da alayım. Koyulaşmış. Oh.